Kesintisiz bir yıl sinyal alınmayan cep telefonlarının bağlantısı kesilecek. Karar kayıt dışı telefonların önüne geçmek için alındı. Peki çift hatlı telefonlar ne olacak? İşte uygulamaya dair cevap bekleyen sorular.
Bir yıl kullanılmayan cep telefonları bloke edilecek. Karar meclisten çıktı.
Benimki çift hat. Biri kapandı zaten. Öbürünü kullanıyorum ama e-mail attım ben kaçak yollarla.
Bilgi Teknolojileri Kurumu kopyalanan e-mail numaralarını mercek altına aldı. Bir yıl içinde sim kartı takılmayan telefon kullanılamayacak.
Bir yıl sinyal almayan kapanacak.
Bu yanlış bir uygulama. Gerçekten yani bunu düzenleyen yetkililer göz önünde bulundurmalı bunu.
B T K'nın verdiği bir şey mi şu anda bu karar?
Evet.
Anladım abicim. O zaman ona da bir tane hat alacağız, takacağız. Yoksa kapanacak.
Evet.
Çok kötü bir şeymiş aslında. Normalde yedi yıldı, bire düşürdüler.
Peki çift sim kartlı telefonlar ne olacak?
Çift hatlı telefon kullanıcılarının kafası bugünlerde oldukça karışık. İki simden biri bir yıl kullanılmazsa ne olacak? İşte vatandaş bu sorunun cevabını merak ediyor.
Çift fiziksel sim kartlı kullanıcılar geliyor. Hangi sim kart yuvasına şebeke gelmezse bir yıl içerisinde bunun kapatılacağı var yasada.
Bazı cihazlarda fiziksel kartın yanı sıra elektronik sim kartı var. Bu telefonlarda yalnızca kullanılmayan kart kapanacak.
Sim kullanmıyorum, benim öyle bir derdim yok.
Yeni nesil akıllı telefonlar bir fiziki bir elektronik sim kullanım hakkına sahip. İki simden birine bir yıl boyunca sinyal gitmezse kapanacak ve kara listeye eklenecek.
Garantili telefonlarda durum daha farklı. İkinci hat kapanırsa telefon garanti dışı kalabilir.
İki yıllık garantili olan cihazlarda eğer ikinci I M E I kapatılırsa servis garanti dışı bırakıyor cihazları.
Neden?
Çünkü kayıtsız cihazları servise almak yasal değil.
Piyasada milyonlarca çift simli telefon var. E ne olacak? Herkes çift hat mı kullanıyor yani?
Bloke olan kartlar Bilgi Teknolojileri Kurumu tarafından açılabilecek. Uygulama bir Ocak iki bin yirmi dörtte hayata geçecek.